Yine Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca ile ilgili bir haberimizle devam ediyoruz. Bakan Koca 81 ilin sağlık müdürleriyle görüşme yaptığını söyledi ve tüm illerde teyakkuz halinde olduklarını belirtti.
Koronavirüs salgınına karşı ilk günden itibaren kamuoyunu aydınlatan Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Türkiye'nin 81 ilde salgına karşı teyakkuzda olduklarını ifade etti.
Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz.
Türkiye'de de giderek artan salgınla ilgili Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca yeni bir açıklama yaptı.
Bu dönemde özellikle
Bakan Koca 81 ilin il sağlık müdürüyle telekonferans üzerinden bir toplantı yaptıklarını bildirdi.
hepinize hayırlı akşamlar diyorum. Olağanüstü bir dönemden geçiyoruz. Bu dönemde özellikle ülkemize girişini önlemek noktasında çok olağanüstü tedbirler aldık. Dünyada görüldüğünden 90 gün sonra ülkemize girişi oldu. Bu dönemde baştan daha çok girişi önlemek üzere aldığımız tedbirlerde ikinci safhaya girerek yeni dönemde bu enfeksiyonun tespiti ve devamında tedavisi ve de temas edenleri filyasyonu daha yaygın bir şekilde hemen yapmak üzere organize olmamız gereken bir dönemdeyiz. O nedenle bu dönemde üzerimize düşeni sahayı çok dinamik tutarak ama çalışanlarımızı özellikle güvenliklerini malzeme noktasında sorun oluşturmadan sağlamanın önemli olduğunu da ifade etmek istiyorum.